Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Konumuz tabii ki Galatasaray, Galatasaray gündemi, Galatasaray transfer haberleri özellikle. Ve e, ben video başlarken siz de video like atarsanız ve aynı zamanda hype atıp öne çıkmasına da yardımcı olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız videolar sizin önünüze düşer. E, daha mutlu olurum. Ve hemen gündemdeki konularımıza başlayalım. Bugün Galatasaray bir, e, dün daha doğrusu Galatasaray bir statta heykel açılışı yaptı. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ali Sami Yen'in ve Tevfik Fikret'in olduğu bir e, üçlü bir heykel e, stadın bahçesine dikildi. Daha sonraki basın toplantısında Dursun Özbek'e Mauro Icardi'nin durumunu sordular. Galatasaray Icardi ile sözleşme uzatacak mı uzatmayacak mı? Çünkü bu sene son senesi. O da dedi ki e, Mauro'nun bu seneye kadar yaptığı katkılara dedi gördük. Bu sene de aynı katkıyı yapacağına adım gibi eminim. Sözleşme işi dedi. Ee, daha sonra sezon ortasında dedi görüşülecek. Ee, Mauro'nun dedi e, perf- yüksek seviyede performans vereceğinden dedi kesin olarak eminim. Şimdi Mauro Icardi'nin Galatasaray'da bu dördüncü senesi ve son senesi. Beklentisi kulüple konuştuğunda yedi buçuk milyon euro maaş ve üç senelik sözleşme. Böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Ben size söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Yani yedi buçuk milyon euro maaş falan, sen artık yedi buçuk milyon euroluk adam değilsin. Mesleğine saygısı olmayan birisin. İşte kilon ortada. E, haftalardır vaziyetin ortada. Sahada yap, e, sahaya çıktığın zaman halin ortada. Öyle bir dünya yok. E, bana göre Galatasaray Mauro Icardi ile, yani ben olsam bu sene de devam etmezdim. Ben kendi fikrimi bu videolarda hep söyledim. Morata'yı takımda tutar, Icardi'yi gönderirdim. E, daha önceleri de bu örneği verdim. E, bu çapraz bağ sakatlıklarında Jayden Oosterwolde ile Mauro Icardi hemen hemen aynı dönem aynı sakatlığı yaşadı. Oosterwolde'nin dönüşüne bakın, Icardi'nin dönüşüne bakın. Ne vaziyette olduklarını bir kıyas edin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, Icardi bu kafayla Mayıs ayını bile zor görür Galatasaray'da. Ben size söyleyeyim. Ee, umarım, ümit ederim şu anki görüntüsü en az on kilo fazla ve takımın en yavaşı. E bu şekilde tabii ne Şampiyonlar Ligi'ni kaldırabilir. Belki ligde işte boş bu Karagümrük'e, Eyüp'e bilmem neye falan goller atar ama onun dışında hiçbir şey yapamaz. O golleri de boş kaleye atar. İşte Torreira getirir bırakır boş kaleye atar. E, Şalay'ı getirir bırakır boş kaleye atar. E, Singo en son getirdi boş kaleye attırdı. Ancak o olur. Ondan daha fazla olma ihtimali yok. E, size söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray çok hızlı bir şekilde forvet baksa iyi olur. E, transfer konularında da e, şimdi hazır forvet demişken de yani ilginç bir şekilde dünya basınında Galatasaray'la Ademola Lookman'ın haberi adı çok anılıyor. Çok garip bir şekilde. Niye garip bir şekilde olduğunu söyleyeyim. Şimdi adamın güncel piyasa değeri altmış milyon euro.
E, Atalanta'da müthiş üç sezon geçirdi. Ya öyle böyle değil yani. Serie A'yı salladı diyebiliriz. Yani o kadar ki gol katkısı yaptı. Milli takımının banko oyuncusu. Yani şimdi bu adam bir kere Atalanta'da niye kalıyor? Niye başka yere daha üstlere gidemedi? O enteresan. İkincisi de güncel piyasa değeri altmış milyon euro olan bir oyuncunun adının yine Galatasaray'la anılıyor olması. Şimdi bu oyuncuyu Galatasaray ancak kiralık formülüyle alabilir. Gerçekçi olalım yani. Şimdi ben Galatasaray'ın bir altmış milyon eurosunun daha bir futbolcuya verecek kadar olduğunu düşünmüyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ee, Galatasaray'a gelirse oyuncunun katkısı ne olur diye düşünürsek de müthiş olur. Bak yani direkt ihtiyaca yönelik nokta atışı bir transfer. Al forvet olarak kullan, şov yapsın. Al sağ kanat kullan, al sol kanat kullan. Her türlü kullanırsın. Müthiş bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Lookman'ın. Galatasaray için hele bizim ligin bug'ı yani öyle söyleyeyim. Şov yapar ligde. Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'a büyük katkı vereceğine ben adım gibi eminim. Onu da size söyleyeyim. Ha atıyorum Allah muhafaza bu sene Şampiyonlar Ligi oldu. Seneye Avrupa Ligi'ne düştük. İkinci olduk gidemedik veya tabii ikinci olduk gidemedik. Birinci direkt gidiyor çünkü. Şimdi bu durumda da ee, ne oluyor? Avrupa Ligi'nde de şov yapar. Büyük katkı verir Ademola Lookman. Onu size söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Galatasaray'ın ihtiyacı olan elli kere söyledim, elli kere daha söylerim. Sezon sonu yani geçtiğimiz sezon sonundan bu sezon başına kadarki transfer planlaması ya eksik kaldı. Ee, bazı bölgelere oyuncular transfer edilemedi. Şimdi bu bölgelerden bir tanesi yüzde yüz olarak forvet hattıydı. Şu an yani çok Galatasaray'la adı anılıyor ama ben transferin olma ihtimalini görmüyorum. Ademola Lookman, onu konuştuk. Orta saha transferi takıma şart oğlu şart e, ve stoper transferi şart oğlu şart. Bakın Wilfried Singo tabii çok içimize sindi. Mükemmel transferdi. Hem Torino'dan hem Monaco'dan e, takip eden arkadaşlar zaten tanıyordur kendisini ama e, şimdi bu sene yani biz Galatasaray'da tabii daha doya doya izliyoruz. Çok beğeniyoruz. Şimdi e, iki Premier Lig takımının kendisini çok yakın takibe aldığını, e, kendisiyle de hatta görüştüğünü falan söyleyenler var. E, Türkiye'ye gelip Galatasaray'da maçlarını izleyecek diye çok ciddi şekilde haberleri yapılıyor. Bu iki kulübün hangisi olduğunu bilmiyorum Premier Lig'de ama çok ciddi şekilde adı oyuncunun Premier Lig kulüpleriyle anılıyor. Bu şu demek oluyor: Galatasaray en az diyorum size elli milyon euroya bu oyuncuyu satar. E, yeter ki oyuncu performansıyla böyle devam etsin. Ama bu sene için konuşalım. Galatasaray'ın mutlaka stoper ihtiyacı var. Bak bu yaz transfer döneminde yapılamadı. Zararın neresinden dönersek kârdır. İnşallah kayıpsız ligde devam ederiz transfer dönemine kadar. Şampiyonlar Ligi'nde de nereye gidebilirsek yolumuz artık ne olacaksa o olacak ve oraya doğru gideceğiz. Bakacağız. Galatasaray'ın stoper ihtiyacı bas bas bağırıyor. Şimdi ne Davinson Sanchez ne Abdülkerim Bardakçı, bu insanlar robot değil. Sana her maç her maç her maç çıkıp Oynayamaz. Oynasa da top performans veremez. Olamaz böyle bir şey yani. Eşi benzeri olmayan bir örnek. Şimdi bir de bu iki oyuncu için de açık konuşalım ki Şampiyonlar Ligi'nin en iyi oyuncuları değil bunlar yani. Ligin belki en iyi defans oyuncuları ama e, maalesef yani bazen olmadığını görüyoruz. Davinson Sanchez Frankfurt'ta kendi kalesine iki tane gol attı. Yani şimdi Sergio Ramos niye böyle bir şey hiç yapmadı hayatında? Pique niye yapmadı falan. Yani en iyi defans oyuncularıyla kıyaslamak için söylüyorum. Demek ki oraya bir oyuncu şart. Şu an elinde mevcut Galatasaray'ın yedek bir stoperi bana göre yok. Metehan denen çocuk ancak Galatasaray YouTube katılıda videolar çeker. Orada işte satranç oyna, yok bilmem ne oyna, yok Metehan bodycam, mikrofon falan. Ancak bu olur. Başka o çocuktan bir şey olacak gibi görünmüyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Hiçbir şekilde ne Nelson'u kesebildi, ne Abdülkerim'i kesebildi, ne Davinson'u kesebildi. Ulan Cuesta'yı kesemedin ya. Cuesta oynuyordu. Yani sen varken Cuesta oynuyordu kardeşim. O zaman demek ki şu an elinde yani resmi gerçekten bir stoper oyun, oyuncusu yok. Sezon başı yaz kampında falan Arda diye bir genç bir kardeşimiz vardı. O da ne oldu? Bir daha onu da duyan yok. Sanırım hiçbir resmi maçta oynatılmadı. E şimdi tabii bu çocuk hiç oynatılmadığı zaman da kayboluyor. Böyle bir gerçek var. O zaman senin elinde stoper yok. Bir kere bu cepte. Yani işte idareten Singo'yu oraya koyarım. Ama o zaman da sağ bekte sorunun olacak işte. Yani onu idareten oraya koyduğun zaman işte sağ bekte de adamın olmayacak. Devşirme Şallahi'yi orada deniyorsun falan. Ee, o yüzden stoper ihtiyacı şart ve Galatasaray'da Pavlovic'in adı yine çok geçiyor. Çünkü Okan Hoca ve e, yönetici Abdullah Kavukçu gene Milano'daydı. Ee, orada temasları olduğu söyleniyor. Milan kulübüyle Pavlovic için görüşüldüğü söyleniyor ve oyuncunun bonservis bedelinin de yirmi milyon euro olduğu söyleniyor. yirmi milyon euroya bir oyuncu transfer edilebilir. Galatasaray transfer eder. Bana göre e, Sırp oyuncu gene, gene Milan'da her maç on bir oynuyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ve ben oyuncu geçen sene de çok izledim. Yani çok maçını canlı izledim. Kim gibi diyeyim size? E, Fenerbahçe'deki Skriniar gibi. Gerçekten lider özellikleri var. Gerçekten korkunç mücadele ediyor. İnanılmaz güçlü. Boyu falan çok uzun. Yani hava toplarında çok etkili. Yani gerçekten özel performans veriyor. Bak şunu da söyleyeyim. Net bir Şampiyonlar Ligi defans oyuncusu. Bak net bir Şampiyonlar Ligi seviyesi e, Pavlovic. Bunu da belirtmek lazım. E, orta sahada da Galatasaray'la ben daha önceki videolarda da söyledim. Adı anılan, şimdi şunu da söyleyelim. Bu, bu son birkaç gündür Gaziantep'li Kozlowski'nin de adı geçiyor. E, Polonyalı oyuncunun. Polonya milli takımları birkaç kez oynadı ama çok genç tabii, daha yirmi bir yaşında Kozlowski. Yani o Kozlowski de Antep'in maçlarını izleyenler falan görüyordur yani e, performansını. Yani tipik bir altı sekiz arası diyebiliriz.
E, yani Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu oyuncu özelliği ben kendisinde göremiyorum maalesef. Yani e, böyle of, of şunu bir aldık da bir rahatladık ya falan diyemeyiz yani. Bence o potansiyelde bir oyuncu değil. E, o potansiyelde oyuncu Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu oyuncu türünü ben size şöyle söyleyeyim. Bence Badou Ndiaye böyle alacak, bir dönecek, mönecek bir şeyler yapacak. Biraz takımı öne çıkartacak. Fazla da böyle inceci inceci o işlere girmeye gerek yok. Alacak, öne çıkartacak, verecek. Ve defansif anlamda da müthiş mücadele edecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Ee, yani bir tane, hatta şöyle örnek vereyim. Bir tane daha Lemina'ya ihtiyaç var. En net örnek sanıyorum Mario Lemina. Bir tane daha Lemina'ya e, Galatasaray'ın ihtiyacı olduğu kesin. Rafael Onyedika'nın adı çok geçiyor. Brüj'ün orta saha oyuncusu. O da çok genç. O daha tabii. Ama yani işte bu, bu çocukları alarak ilerleyebiliyorsun. Yani şimdi Galatasaray'la Paul Pogba'nın da adı anıldı falan. Yani ne yapacaksın abi? Herif iki senedir mi üç senedir mi top oynamıyor. Doping cezası var, o var, var. Bunu alıp ne kadar yol kat edebilirsin? Yani gelecek Onyedika'da örnekse. Yani bu sana gelip katkı verir. Ama e, tabii öbür türlü e, hani ne olur bilmiyorum. E, başka Galatasaray'ın baktığı oyuncu mutlaka vardır. Ve tabii ki Hakan Çalhanoğlu var. E, Çalhanoğlu'nun adı çok geçiyor ve yüzde yüz olarak şunu söylemiş. Bak Milan'la, Inter'le anlaşın. Dursun Başkan maaşım konusunda da ne diyorsa o. Ben hiçbir şey demiş pazarlık etmeyeceğim. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece demiş Galatasaray forması giymek istiyorum artık. E, maaş konusunda da Dursun Başkan demiş ne diyorsa odur. Şimdi ben çok böyle e, yolun sonuna geldiği zaman ben işte eskiden Galatasaraylıydım, çocukluk aşkım, yok Fenerliydim, çocukluk aşkım falan ayağı yapıp Türkiye'ye gelip son bir öyle bir alayım yapanlar oldu yani açıkçası. Şimdi Hakan'da enteresan bir şey var. Bu çocuk yirmi yedi yirmi sekiz yaşından beri ben Galatasaray'da oynayacağım diyor. <laughs> Yani sen Galatasaray olarak herifin parasını verebilirsen gelecek adam. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ortada da bir altın var yani. Onun da bir değeri var. Hani sana kimse elindeki altını e, gümüş parasına satmaz. E sen de tabii o zaman artık bu çocuğa kabahat bulmayacaksın. Yani bu onlar gibi yapmıyor. En az dört beş senedir ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diyen bir oyuncu. Vallahi Galatasaray'a katılırsa ben çok sevinirim ama şimdi. Yani daha geç değil şimdi. Çünkü daha en az üç sene oynarı var. Eee... Hakan'ın umarım devre arası Galatasaray'a transferi gerçekleşir. Ben çok isterim. Takıma ciddi güç katar Hakan Çalhanoğlu. Hakikaten çok iyi futbolcu. Yani milli takımda da izliyoruz. Inter'de de izliyoruz. Ondan önce Milan'da da öyleydi. Net özel oyuncu performansı yapıyor. Bakalım Galatasaray'a gelir mi, gelebilir mi? Ya da Galatasaray o, o pozisyonda kimi düşünür, kimi transfer etmek ister? Bunların hepsini tabii zaman gösterecek sevgili arkadaşlar. Ama özetlemek gerekirse Galatasaray önündeki yoğun fikstürü aşabilmek için ve sezon sonuna istediği yerde olabilmek için bence üç transfere ihtiyacı var.
En öncelikli olanı söyleyeyim. Orta saha, kesinlikle bir orta saha. Sonra forvet, sonra stoper. E, bu üç bölgeye ihtiyaç yüzde yüz şart. Ama tekrar söyleyeyim, birinci şart orta saha oyuncusu, ikincisi forvet, üçüncüsü de ee, az önce de belirttiğim üzere stoper. E, böyle konuşmak istemiyorum ama benim gördüğüm, sahada, sahada izlediğim, benim gördüğüm Galatasaray'ın şu an elinde Osimhen'den başka forvet yok. Yani ne yazık ki görüntü bu. E, ben mesleğine saygısı olmayan adamla ilgili hiçbir tane iyi bir şey konuşmam. Vaziyeti ortada. İzleyenler izliyor. Stada giden statta da görüyordur halini. Asla artık benim için aşkın olayım falan değil. Ee, ben yani düzelip fit bir hale gelebileceğine zerre inanmıyorum. Zerre kadar da doğru çalıştığına da inanmıyorum Mauro Icardi'nin. Bakın söylüyorum, tek onun problemi kilosu değil. Her oyuncudan da ağır. Yani koşu performansı neredeyse hiç yok. Ee, yan yana depara başladığı her adam onu geçer. Onu da söyleyeyim. Böyle yani ikinci hareketi yapacak hali yok gibi. Mesela bir uzun top at, kontrol etti de dönüp verecek hali yok gibi mesela Mauro Icardi'nin. Ama tabii ki Türkiye'ye gelmiş geçmiş belki de en büyük forvettir. Yabancı forvet. Belki en büyük forvettir yani. İnanılmaz bir performans. Galatasaray'a kattığı değer çok yüksektir Mauro Icardi'nin. Ama bu sene bu seneki vaziyeti ya kabul edilir gibi değil yani. Mümkün değil. Şu an adı Mauro Icardi olmasın Galatasaray'da kadro dışıydı. Abi bu kadar da söyleyeyim yani. Net bir şekilde bunu görmek lazım sevgili arkadaşlar. Milli takım arası bugün Bulgaristan maçı, salı mı çarşamba mı ne Gürcistan maçı olacak. Ee, ondan sonra lig devam ediyor. Şampiyonlar Ligi hemen akabinde devam ediyor. Galatasaray çok sert, inanılmaz sert bir fikstür bekliyor. Ee, yanlış bilmiyorum. Tam sırasını hatırlamıyorum ama Başakşehir, Göztepe, Trabzon, e, Bodo, ondan sonra yanlış bilmiyorsam ki Atletico Madrid mi bir tane gene e, Şampiyonlar Ligi bu şekilde devam ediyor olacak. E, bakalım yani bu dediğim gibi bu çok zor tempoyu inşallah futbolcularımız kaldırabilir ve teknik direktörümüz de kaldırabilir inşallah. Onu da ayrıca belirteyim sevgili arkadaşlar. Videodan e, bu kadar. Videonun sonuna geldik. E, dediğim gibi bugün dün daha doğrusu Dursun Özbek'in açıklamaları oldu. İşte Mauro Icardi ile ilgili oldu. Okan Buruk'un sözleşmesinin yenilendiğini söyledi. Barış Alper'le ilgili sordular. Ne sözleşmesi dedi. Daha yeni imzaladık zaten. Yeni kontratı var onun dedi. Ee, Galatasaray'daki gelişmeler bu şekilde sevgili arkadaşlar ve e, videoyu kapatalım. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hype atarak öne çıkartmayı unutmayın. Ve bildirimleri, kanalın bildirimlerini açarsanız videolar yayınlandığınızda önünüze bildirim gelecektir. Destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.